Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mozaik kek yaptım. Herkes böyle hazır zannedecek. O kadar lezzetli ve güzel, zaten şeklinden de görüyorsunuz. Gerçekten böyle hazır aldığımız kekler gibi oluyor. Sözü uzatmadan hemen yapım aşamasına geçeceğim. Bu kekimizde tereyağı kullanıyoruz. 100 gram tereyağı kullanacağız. Tereyağımı içerisine ekliyorum. Daha sonra şöyle bir su bardağı şeker ekliyoruz içerisine. Bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz. Mikserle yaptığınızda çok daha rahat olacaktır. Şeker ve tereyağını birazcık karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine 2 tane yumurta ekleyeceğim. Dediğim gibi tereyağı ve şekeri mikserle köpürtürseniz çok daha güzel sonuç alacaksınızdır. Yumurtamı ekledim. Çırpıyorum. Böyle pürüzsüz bir kıvam elde edeceğim. Güzelce çırptım bakın. Daha sonra şöyle yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyoruz içerisine. Daha sonra süt ekleyeceğiz. Bu tarifimizde süt kullanıyoruz. Sütü de su bardağının 4'te 3 ile bakın üzerinden böyle 2 parmak eksik süt ekliyorum. Kullanmış olduğum bütün bardaklar klasik bardaklar. Şöyle bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum içerisine. Unumu ekleyeceğim. Toplamda 2 su bardağı un kullanıyoruz. Yavaş yavaş unumu ilave edip kek harcımı hazır hale getireceğim. Burada da bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya var. Çırpıyorum. Kıvamını size yine göstereceğim bakın. Şöyle unumu biraz daha ekledim. Söylediğim gibi toplamda 2 su bardağı un yeterli oluyor. Şimdi kek harcım hazır bakın. Kıvamı bu şekilde. Bu hazırlamış olduğum harcı ikiye bölüyorum. Bir kısmını kakaolu, bir kısmını da sade yapacağım. Yani göz kararı böyle ortadan ikiye ayırın kek harcınızı. Daha sonra bir kısmının içerisine şöyle 2 yemek kaşığı kakao ekleyip tekrar çırpın. Böyle çok katı olduğunu düşünürseniz içerisine böyle çok az süt ekleyerek açabilirsiniz kakaolu harç eklemiş olduğunuz kek hamuruna. Şöyle karıştırıyorum. Daha sonra bakın böyle bir baton kek kalıbım var. Tabanını ve kenarlarını güzelce katı yağ ile yağlayıp unlayıp dolaba kaldırdım en başta. Eğer kalıplarınızı bu şekilde hazırlarsanız kekiniz yapışmadan çok rahatlıkla çıkacaktır. Bakın kıvamlarını görüyorsunuz. Çok akışkan kıvamı yok kek harçlarımın. İkisi de gayet böyle koyu kıvamda. Bir kakaolu bir sade şekilde ilk taban kısmını yapıyorum. Daha sonra üst kısmını tam tersi olarak hazırlayacağız. Bu aşamaları güzel ayrıntılarıyla gösteriyorum ki yapacak olduğunuzda kafanız karışmasın. Bakın ilk kısmı yaptım. Şimdi kakaolu koyduğumun üzerine sade kek harcından, sade kek harcı olanın üzerine de kakaolu olandan pay ederek bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Zaten 2 sırada bitti benim kek harcım. Sizin kullanmış olduğunuz kalıba göre bu değişebilir. Yani daha küçük kullanırsanız 3 sırada olabilir. Yaptıktan sonra bakın şöyle bir spatula yardımıyla ilk önce böyle düzeltiyorum.
Böyle birbirine güzelce karışıyor. Çok güzel bir deseni oluyor. Bu aşamalara uyarsanız çok lezzetli, görüntüsü de gayet güzel bir mozaik kek yapmış olacaksınız. Şöyle düzelttim. Daha sonra bakın bir kaşık yardımıyla güzelce dip kısmından şöyle karıştırıyorum. Ki böyle desenleri birbirine girsin. Tam tersi yönden de yaptım ve önceden ısıttığım 180 derecelik fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirin. Ama mümkün olduğunca ilk 25-30 dakika fırınınızın kapağını açmamaya özen gösterin. Biraz ılımasını bekledim bakın. Şimdi kalıptan çok rahatlıkla ters çevirip çıkaracağım. Şöyle bir tepsi alıyorum. İçerisine ters çeviriyorum. Hiç yapışmadan bakın çok güzel çıktı. Desenini de görüyorsunuz, gerçekten çok güzel. Karşıdan böyle görüntü olarak bile çok lezzetli görünüyor. Şimdi dilimleyeceğim. Dilimledikten sonra da size yine yapısını, kıvamını göstermek istiyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın ki eklemiş olduğum bütün videolardan hemen anında haberiniz olsun.